Bu yoga da nereden çıktı?
Ha, bildiğim kadarıyla kökeni ta uzak doğuya dayanıyor aşkım.
Ya onu sormuyorum. Yani bu evdeki yoga dersi nereden çıktı?
Ha, <laughs> babamı yoga ile sakinleştirip evlilik izni kopartmaya çalışıyorlar. <laughs> Yalnız şaka maka zavallı kardeşim o şapşalla evlenirse Sarpişkom.
Öyle bir şey olmaz hayatım. Yani Nurhan ne yapıp edip bu yogayı da bir kabusa çevirir. Eğer o çevirmezse biz çevirmesine yardımcı oluruz.
Ay canım gel buraya. <laughs> Ay lütfen Sarpişkom. Zavallı kız kardeşim o çulsuzla kesinlikle evlenmemeli.
Sen hiç merak etme. Senin kardeşin benim kardeşim. Annem baban izin verse bile ben kardeşini vermem o fakir fukaraya. Babanın servetini bölmeye gerek yok. En azından ben hepsini ele geçirene kadar.
Ya ne demek bu çocuğun burada işine ya Şükrü? Baksana kuzu kuzu oynuyorlar, oturuyorlar işte ya. Bak yavrumun sonunda bir arkadaşı oldu.
Meryem, bu kız kuzu görünümlü kurt kurt.
Ya ne alakası var Şükrü? Kızın ağzı var, dili yok işte.
Ha işte konuşmadan sinsi sinsi yapıyor. Planını yapıyor, sonra beklemediğim bir anda darbeye indiriyor. Yani su uyur bu veled uyumaz Allah canımı alsın.
Abartma Şükrü, abartma Allah aşkına ya. Çocuk bu kız sayesinde nihayet ödevlerini yapıyor ya.
Ana kız, bak Meryem, Meryem bak. Ne bak Allah aşkına kız, bak nanik yaptı çıkarttı Allah canımı alsın bana kız.
Ne var, ne oldu buradayım?
Biraz oyun oynayalım mı Zeynep?
Bence birazcık daha ders çalışalım. Ne kadar çok çalışırsak o kadar başarılı olur, iyi okullarda okur, iyi yerlere geliriz Kemal.
Bu çocuk mu senden iki? He? Bu çocuğun derslerinden başka bir şey gördüğü yok ki. Vallahi tepelerim seni Şükrü. Git başımdan, git, yürü.
Meryem, Meryem koş. Kız gene dil çıkartıyor, nanik yapıyor kız. Vallahi bu kızın içine egzorsuz kaçmış Allah canımı alsın.
Aa, Rüya, yoksa siz de mi yoga yapacaksınız?
Aa, niye yapmayalım? Yani yoga sadece sizin tek elinizde mi verecek?
Ya şimdi yoga insanları sakinleştirir Biricik. Rüyam haklı. Ama bakıyorum sen şimdiden gerildin.
Ha, çünkü neden yapmak istediğinizi biliyorum.
Aa, nedenmiş o sevgili kardeşim?
Bir aksilik olur da babam Nurhan'a bağırır diye kaçırmak istemiyorsunuz.
Aa, çok üzüldüm şimdi yani Biricik. Eğer istemiyorsan ben hemen giderim yani. Ben buraya yoga ve rehabilitasyon yapıp ruhumu arındırmaya geldim. Kusura bakma.
Aa, Sarpişkocuğum saçmalama.
Biricik, yani senin boyfriendin gelecek diye benim sarpışkom evimizden gitsin mi istiyorsun?
Hayır hayır ben...
Ablacığım sen ne demek istediğimi anladın.
Ablacım mı? Biricik ben sana kaç kere bana ablacım deme demedim mi?
Ay pardon, ne oluyor burada? Ha? Ne oluyor? Niye bu kadar gerginsiniz boncuklarım?
Annişkocuğum ya onun kızına sor. Ya utanmasa sarpışkomu evimizden kovacak.
Benim için kavga etmeyin.
Olayları saptırma Rüya.
Lütfen rica ediyorum. Burada babanızın gerginliğini atmak için yoga meditasyon yapalım diyorum. Ama görüyorum ki siz ondan daha gerginsiniz hayatım. Lütfen. Ay çenemize değil, çakralarımızı açıyoruz.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.